Erdoğan yaptı. Erdoğan yeniden günlük hayatını düzenlemeye başlayan vatandaşlarımızın sıkıntıya düşmesine gönlümüz razı olmadı dedi. Cumhurbaşkanı olarak uygulamayı iptal etme kararı aldığını söyledi.
Vatandaşlardan gelen talepler değerlendirildi, karar yeniden gözden geçirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta sonu on beş ilde uygulanacağı açıklanan sokağa çıkma kısıtlamasını iptal etti.
İki buçuk aylık bir aradan sonra yeniden günlük hayatını düzenlemeye başlayan vatandaşlarımızın sıkıntıya düşmesine gönlümüz razı olmadı. Bunun için Cumhurbaşkanı olarak on beş ilimizi kapsayan hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması uygulamasını iptal etme kararı aldım.
Erdoğan sosyal medya hesabından yaptı açıklamalarını. Geçen haftaki sokağa çıkma kısıtlamasının ardından bu yöntemi kullanmayı düşünmediklerini söyledi. Ancak vaka sayısındaki artışa dikkat çekti.
Bir ara yedi yüz küsürlere kadar inen günlük vaka sayısı neredeyse bini buldu. Bu olumsuz gelişme üzerine sokağa çıkma sınırlaması tedbirini tekrar gündemimize almak zorunda kaldık. Sağlık Bakanlığımızın önerisi ve İçişleri Bakanlığımızın genelgesiyle bu hafta sonu da on beş ilimizde sokağa çıkma sınırlaması uygulanacağı dün gece ilan edilmişti. Fakat vatandaşlarımızdan aldığımız değerlendirmeler bizi kararı yeniden gözden geçirmeye yöneltti.
Kısıtlama kararındaki amacın hastalığın yayılmasını önlemek ve vatandaşı korumak olduğunu vurguladı Erdoğan. Bu kararın farklı sosyal ve ekonomik sonuçlara yol açacağı anlaşıldı dedi. on beş ilde kısıtlama uygulamasını iptal etti. Herkese tedbirlere titizlikle uyulması konusunda çağrıda bulundu.